Çek çek çek. Bülent Bey iyi akşamlar. İçeri girmiyorum. Girmiyorum.
Bedavaya çıkamaz. Sibel Hanım, Demir Topuz'un önündeyiz.
Engin gel çeksene. Girmiyorum, girmiyorum.
Şu anda alamıyoruz Sibel Hanım. Bedavaya çıkamaz.
Bülent Bey biraz konuşalım mı? İyi akşamlar. Yeni ilişki hayırlı olsun. Esra Hanım'la beraber. Esra Hanım neler söyleyeceksiniz? Ceyda Hanım'la ilişkinizin Esra Hanım yüzünden bittiği söyleniyor. Bülent Bey merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsınız?
<laughs> Sağ ol, sen nasılsın?
Çok kısa konuşalım mı? Teşekkürler, iyiyiz.
Yaşa.
E, ilişkiyi sormak istiyorum hemen. Hayırlı olsun diyelim. Neler söyleyeceksiniz Esra Hanım'la beraber?
Eyvallah, eksik olma. Ya ne söyleyeceğim, her şey yolunda. Keyfimiz yerinde.
Hı hı. E, ilişkinin e, başlamasıyla da e, biliyorsunuz evliliğiniz bitti. Bunun sebebinin Esra Hanım olduğu söyleniyor ama siz bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Deli saçması.
Birinci ağızdan sizden duyalım.
Deli saçması. Tamamı deli saçması. Öyle bir şey yok.
Peki o zaman. Her şey yolunda.
Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendini bilir.
Hı hı. Peki o zaman. Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.
Eyvallah. Sağ ol.